Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır? Yanlış kullanılan bir noktalama işareti arıyoruz. Nermin Yıldırım şimdi de üçüncü romanıyla karşımızda. Saklı Bahçeler Haritası. Açıklama gerektiren bir bölümden sonra iki nokta kullanımının doğru olduğunu ve açıklamanın tamamlanmış bir yargı şekilde sonuçlandığını görüyoruz. Saklı Bahçeler Haritası şeklinde noktanın da doğru kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yazar romanında geçmişle bugün arasında ufak ilmeklerle kendine farklı bir düzlem yaratıyor ve bu düzlemde insanlık tarihinin yüz karası sahnelerinden bir demet yapıp derken üçüncü ve dördüncü öncüllerde özellikle belirtilmek istenen ögelerden sonra virgülün kullanıldığını ve doğru bir şekilde kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yüz karası sahnelerinden bir demet yapıp derken zarf fiil eki almış, ıp, ip zarf fiil eki almış bir sözcükten sonra herhangi bir noktalama işareti konmaması gerektiğini söylemiştik. Yani yanlış olarak kullanılan noktalama işaretinin E seçeneğindeki virgül olduğunu görüyoruz. on dördüncü sorumuzun doğru cevabı Edirne geliyor sevgili arkadaşlarım.